Bir şey mi diyeceksin?
Kanka burnunda sümük var. Metin ne yapıyorsun? Yemek yiyoruz burada geberesice. Azıcık dikkatli ol. Al şunu.
Eda diyecektim ki.
Kanka dişinde maydanoz var. Şöyle. Bakayım. Heh, tamam gitmiş.
Eda saçlarım bugün ne güzel olmuş.
Metin fermuarın açık.
Hadi.
Oğlum azıcık dikkatli olsana ya.
Ona.
Senin de saçın çok güzel olmuş. Yeni mi kestirdin?
Metin şuranda bir şey var.
Ulan senin şimdi...
Tamam. Tamam. Ee, şey yer miyiz? Şey, süs biberi yer miyiz? Süs biberi. Ha? Ee, tantuni yediğe gider. Ha?
Acı mı?
Acı.
Tabii ki bu ağır. Eda bana Sivas'ta acıların çocuğu derler. Anamdan emdiğim süte bile pul biber katardım biliyor musun? Ha ama İstanbullu Metin'i bilemem. Acı yemek her yiğidin harcı değildir.
Hı. Biz acıyla doğduk aslanım. Aptal çocuk. Ustanın eklemleri.
Acını paylaşıyorum Kirve. Ya bu neymiş la? Allah belanızı versin bu ne? Oğlum sen manyak mısın? Sen bunları nasıl yediğin böyle petito? He? <laughs> Sen tesisatçılığı bırak git Game of Thrones'a ejderha yazıl Metin.
Acayip bir şeymiş lan bu. Bu biber resmen görev aşkıyla yanıp tutuşuyor. Bu biber siyasete atılsın, muhtarlığına adaylığını koysun. Justin Bieber oy verelim.
Metin iyi misin?
Gayet iyiyim. Ambulans niye çağırdınız lan? İtfaiye çağırın lan.
Metin.
Resmen geviş mermisi yutmuş gibi oldum. Düğünde havaya mermi atma. Bu biberlerden saç yine polis gelir alır götürür seni. Bu biber başka biber. Bu biber başka biber.
Ay Metin iyi misin Metin?
Ha, olsun sen nasılsın?
Acıdan sayıklıyor. Genelde görülür. Endişelenmeyin.
Fazla endişelenecek bir şey yok. Bir süre egzoz manifolddan ses gelebilir.
Nasıl?
Arka kapı gıcırdayabilir bir süre diyorum.
He?
Arka mahallede isyan çıkabilir. Su ile müdahale gerekebilir. Alt katta yangın çıkabilir.
Ay.
Meslek neydi beyefendi sizin?
Suhi tesisatçıyım.
Hah işte onu diyorum. Tahliye borusunda.
Tamam doktor bey tamam. Ben anlatırım kendisine.
Geçmiş olsun.
Ne diyor doktor ya? Nasılmışım ben Eda?
Biraz acıyabilirmiş.
Ha. Ha. O yüzden öyle dedi doktor.
Hadi.
O zaman geçmiş olsun diyeceğine çıkmış olsun diyeceksin.